Selamlar, selamlar, selamlar. Yine bir istatistik bu şuralarda, şu bölgede çok fazla A'dan gelip patlatma, özellikle şurada oynarsanız A'dan gelip A'yı öteki taraftan gelip patlatma. Ondan sonra içeriden yukarıdan gelenleri patlatma şansınız çok fazla oluyor. Bundan kaynaklı bu haritada ben A'da oynamayı seviyorum. Veyahut da direkt C'de C'nin etrafından dolaştığınız zaman şuralarda çok güzel oynanıyor. Çünkü millet öteki takımdakiler direkt olarak C'ye geldiği için sizi etraftan dolandığınız zaman görmüyorlar. Dolayısıyla arkadan çıkıp bir anda sağdan soldan baskın yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şekilde size avantaj sağlıyor. Ama burası yani C'nin dezavantajlı noktaları bu aradan gelip basabiliyor olması. A'nın daha keza yukarıdan basabiliyor olması. Mesela şurada birisi varmış bu şeyin ötesinde. A'yı alan birisi var. A'yı alanı görmedim. Şimdi şöyle ilerleyip buradan sağa doğru bakacağım. Şu yukarıya çıkalım önce. A'daki gelmedi. Tahminen şuralarda adam. Ben buradan güzel göreceğim. Aa, tam önüme geldi. Gel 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 yavrum gel. Bir tane vur bana. Aldım. Bu bir. Şimdi A tarafına bakalım. A'da. Neredesin yavrum sen? Gel gel gel. Hadi bakalım. Nerede olduğu konusunda en ufak bir fikrim yok. A'nın içerisinde geziniyor galiba. Ben buradan sollu devam edeyim. Sağımdan, solumdan bir arkadaşım geliyor. Dolayısıyla A'nın içerisini A'ya bıraktım. Tam şurada birisi var. Alındı mı? Alınamadı daha. Dolayısıyla buradan soldan hemen saldırımızı yapalım. Selam. Neredesin? Hop. Bir tane bak burada duruyor. Tepesine bindik. Bizim şu anda şeyimize zarar verdi ama neye zarar verdiği konusunda en ufak bir fikrim yok. Tahmini vertical şeye zarar vermiş. Ne yapacağız? O zaman burada da duramam. Ya da durabilirim ama kaç saniyesi? 20 saniye birazcık fazla ama duralım çünkü dibimde destek elemanı var. Onlara güveniyorum. Dolayısıyla bazen takım arkadaşlarınıza güvenin. Çok nadir. Bayağı nadir olsun. Öteki türlü canınızı sıkar. Çünkü bu oyunun güzel noktalarından birisi ya takım arkadaşlarınız yok oynayıp bu oyunda hani bir şey elde etmek. Arkadan vuruldum. Hemen arkama gelmiş. Güzel.
Aha. Aa, öldü. Haydi bakalım. Haydi bir tane ölüm şeyimiz oldu ama olsun. Güzel bir şekilde öldürdü. Vallahi helal olsun. Güzel oldu. Uçağımızı alalım. Bu saatten sonra uçakla beraber rahat rahat gideceğiz. Sesi de kapattık mı? Çünkü ihtiyacımız yok. Hadi uçak niye başlamadı? Heh. Uçağın en güzel tarafı yukarıdan gidip, tabii ki bu ilk seviyelerden bahsediyorum. Çok fazla duyuluyorsunuz. Dolayısıyla benim bunun için size en iyi tavsiyem, verebileceğim en güzel tavsiye, mümkün olduğu kadar yukarı çıkmak. Yaklaşık 300 kilometre veya 280-300 arasını koruyarak, tabii uçağınıza göre de değişiyor bu elbette. Atıyorum büyük uçaklarda Amerika'nın 1.7'sinde mi ne Mariner diye olması lazım. 1.7 veya 2 olması lazım. Oradaki uçaklarda mesela onun hızı çok çok düşük çünkü çok büyük uçak. O tip uçaklar haricinde bunlarda yaklaşık 280-300'lük bir hız yeterli. Şurada bir adet uçak var duyuyorum ama hemen arkama doğru geliyor. Ben bir önce bir bununla şeye gireyim. Münakaşaya girelim. Kardeş sen beni gördün, ben seni gördüm. Gel gel gel. Normalde bir çift kanatlıyla biplane İngilizcesi asla bu şekilde bir manevraya girmem. Çünkü biplane'ler diğer tek kanatlı uçaklara göre çok çok daha güzel manevra sağlayabiliyorlar. Ama benim burada yapmak istediğim, şurada en azından birileri var diyeyim. Pıt pıt iki tane bomba bıraktı. Normalde yapacağım şey bu değil. Sevdiğim bir şey değil yani. Ama bombaları bırakayım ki bana bir an önce bir şey olsun. Hızlı bir hop pıt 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 pıt. Hani niye bırakmadık bombayı? Vurduk vurduk en son yapacak iş çok kötü oldu. Neyse tam o evin orada bunlar şey yaptı. Sen çık açığa. Hadi buyur, afiyet olsun kardeşim. Öldürecek misin? Yoksa polis mi çağırır? Alo, bana birazcık yardım sanki. Hani hop ağaca denk geldik mi? Denk gelmemişiz. Bravo. Uçağı gözden kaçırdım.
600 mermim var. Şimdi geri mi dönsem? Geri dönmeyeyim. Bir adet şeye ihtiyacım var. Hey be, helal olsun. Teşekkürler kardeşim. Bana böyle desteğe gel. Bravo. Şu M3 şey. Bizim burada herhangi bir şeyimiz yok. Değil mi? Bize yardım edebilecek uçak savar arkadaşımız yok gibi gözüküyor. Yani şu anda en fazla yapabileceğim şey mecburen gidip diğer tankların yerini belli etmek olur. Çünkü şu anki halimle delebileceğim o kadar da fazla tank yok. Çünkü bunun mermi şeyi çok az. En fazla şu arkadaşa gidip yardım edebilirim. Ya da bir vuruş. Şöyle ağaçların etrafından dolanalım. Hop. Nerede? Şu anda sesinden takip ediyorum açıkçası. Göremiyorum. Bu hoşuma gitmedi, bir Stuka geliyor. Stukalar Almanların 1.0 uçakları olması gerekiyor. Ve normalde bayağı yavaş gidiyorlar. Bu yüzden onları avlamak nispeten benim için daha karlı. Ama çok güzel bir nişan alma özelliğine sahip olduğum için vuramıyorum. O konuda beceriksizim. Bazen insanların ne olduklarını kabul etmeleri lazım. Tüm etrafına kurşun yağdırmama rağmen vuramadık, iyi mi? Hadi bari bir tane hit olaydı. Neyse tamam, orada gelen giden yok. Şuradan kendi adamımıza vurmadan ona vurmamız lazım. Artık mermimiz de kalmadı. Demek ki eve gitmek gerekiyor. Nerede bizim evimiz? Bakalım bakalım, daha soldaymış. Sanırım şurası. Aynen. Yapabileceğim şey arka şeyle ateş etmek. Kimse yok orada. Aşağılarda kimse var mı? Yine yok. Şu anlık oyun bizim. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişiye karşı neredeyse tamamı dolu takım. Tek bir kişimiz yok. Pardon, 2 kişi yok. Bir bu. Sözümü geri alıyorum. Hepsi var. Bir de bir bunun dışında, bir de şunun dışında hepsi var. Dolayısıyla bu oyun bizim gibi gözüküyor. 4 kill'le bir ölümlü. O da zaten SPG FM 4344. Onun şeyiyle şu anlık güzel bir oyun yapmış bulunmaktayız. Bakalım bakalım bu saatten sonra hani nasıl devam edecek. Ben bombaları çabuk alıp elimden geldiğince hızlı bir şekilde geri dönmeyi düşünüyorum. Şimdi burada da güzel bir taktik öğreteyim. Normalde 300'den fazla hızlarda burada ölebiliyorsunuz. Ama yere çok yavaş yaklaşırsanız Gölgenizi gördünüz. Yukarı çok yavaş bir şekilde aşağıya inip önce pervaneyi değdirdiğiniz zaman zaten direkt yere doğru şey yapıyor. Hadi bakalım duracak mı? Duracak mı? Havalimanını geçebilir. Havalimanını geçti ve geçmiş olsun. Uçaktan ayrılmak zorundayım çünkü havalimanına geçtik. Buradan artık geri dönemeyiz. Bu çok saçma oldu. Evet, bunu 300'le değil de yaklaşık 200'le yapmanız tavsiye edilir. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdilik bunu alacağım çünkü çok güzel. Yani uçaklar da gelmiş. Daha önce söylediğim gibi bununla İsveç'in özellikle uçak savarlarıyla şeylerin etrafından ayrılmayın. İkmal noktalarının etrafından ayrılmayın. Çünkü bunların mermisi inanılmaz az. Yani toplamda 3 şarjör. Her birisi 36 mermiye sahip. Totalde ne yapar? 90, 6 kere 3, 18, 108 mermiye sahip. Yani bu hiçbir şey. Hiçbir şey. Bir hani anti-aircraft bir uçak savar için. O kardeşim çok büyükmüş. Tamam, bu yakına bir gelsin. Bak, burada da var bir tane. Avlanacak. İki tane büyük uçak. Özellikle şu sanırım Dornier'di markası. Hiç emin değilim. Ancak bakmam gerekiyor. Büyük ihtimalle o canımızı yakmadan ben onu bam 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 vurmam lazım. Sol taraftan bir atış geldi. Nereden geldiği konusunda bir fikrim yok. Dolayısıyla yukarılara bakarak azıcık solla gideceğim. Çünkü hem buradan gelenleri durdurmalıyım. Aa, bizim şeymiş, bizim elemandan gelmiş. Tamam, bu da bizim eleman. Jacobi'nin C8A'sı. Haydi bakalım B'ye girelim. Ve maç bitti. En iyi şey biz olduk. Teşekkür ederim bu kadar konuşmamı dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum. Şimdilik kaydı burada bitirelim diyeceğim. Yine bir önceki videoda yaptığımın aynısını yapacağım. Son şeyi bekleyeyim. Ne kadar para almışız, ne kadar kaybetmişiz, hangi araç bize en çok parayı kazandırmış. Bu önemli çünkü bir yandan İsveç'in ağacında, araştırma ağacında bir tarafı açmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu araştırma ağacının şu en sağını açmaya çalışıyorum. Bu kısmını doldurmayı amaçlıyorum. Dolayısıyla en çabuk doldurabilecek aracı elimde tutmam gerekiyor. Çok fazla konuştum. İyi günler diliyorum. İyi günler, iyi akşamlar artık neredeyseniz. Güzel günleriniz olsun.